Değerli takipçilerimiz, yepyeni bir videoyla hepinize merhaba. Bugün sizlere Balıkesir Edremit Altınkum mevkiinde denize ortalama 800-900 metre civarında 2+1 ayrı mutfak ön cephe ara kat bir dairenin çekimini yapacağım. Şimdi değerli takipçilerimiz, dairemiz ortalama 15-20 yıl civarında bir yaşı var. Ama içerisi tamamen yenilenmiş durumda. Hemen şöyle girişten bir başlayalım. Bakın hemen girişte şöyle buradan çelik kapıdan içeriye giriyoruz. Gördüğünüz gibi tavanlarda led sistemleri, spot sistemlerine kadar hepsi yapılmış durumda. Burada şurada bir tane ayrı bir tuvaletimiz var. Şöyle devam edelim. Bakın burada bir tane banyomuz var. Şu şekilde. Evin içi dediğim gibi tamamen yenilendi. Tertemiz. Fiyat olarak da baktığınız zaman uygun bir fiyatta böyle bir yeri uygun fiyata tercih etmek isterseniz mutlaka bizlere ulaşabilirsiniz. Evet bakın dolaplarımız gayet şık ve güzel olmuş. Şu şekilde görüyorsunuz. Tavanları görüyorsunuz. LED sistemleri yapılmış durumda. Yine tezgah aralarında şu şekilde lambalar kullanılmış. Hemen şöyle baktığınız zaman ön tarafınız park. Tamamen açık. Parka bakıyorsunuz. Burası salonumuz. Güzel kullanışlı bir salonumuz var. Daire ortalama 100 metre civarında bir daire. Şu şekilde bakın. Burada iki tane vardı. Bir tanesi satıldı. Şu an kalan son daire burası. Şöyle önü açık, ferah. Gördüğünüz gibi yeşil alana bakmakta. Önü hiçbir zaman kapanmayacak. Burası salonumuz. Güzel kullanışlı bir salonumuz var. Yine şöyle bakın, koridorda led sistemleri, spot sistemleri yapılmış. Yerlere baktığınız zaman laminant parke yapılmış durumda. Burası çocuk odası. Şöyle binanın, dairenin girişi burasıydı. Hemen bir tuvaletimiz, bir banyomuz, hemen yan tarafta mutfak, hemen burada salonumuz var. Ve şöyle baktığınız zaman da burada bir yatak odası bulunmakta. Şu an öğle saatlerine yakın bir saatteyiz. Bakın güneş dairenin içerisine kadar girmekte.
Yine doğalgaz için peteklerine kadar döşeli vaziyette. Bakın tesisatları da hazır. Şu şekilde döşeli durumda. Doğalgaz bağlantısı yapıldığında şu an çevrede çalışmalar devam ediyor doğalgaz için. Bağlantısı yapıldığında siz de doğalgazı evinize bağlatabilirsiniz. Evet değerli takipçilerimiz, değerli izleyenlerimiz, sizlere 2+1 ayrı mutfak, ön cephe, yeşil alana bakan bir dairenin çekimini yaptık. Dairenin fiyat bilgisi açıklama kısmında yazıyor. Açıklama kısmından fiyat bilgisine ulaşabilirsiniz. Bizlere ulaşmak için 0555 721 25 67 nolu telefondan bizlere ulaşabilirsiniz. Yine onun dışında sahibinden.com, hepsiemlak.com adreslerinden tüm ilanlarımızı ve detaylarını görebilirsiniz. Yine onun dışında nasıl söyleyeyim size, Facebook, Instagram, TikTok hesaplarından Akçay Cemre olarak bizleri takip edebilirsiniz. Yurt dışından arayanlar WhatsApp üzerinden bizlere ulaşabilirler. WhatsApp numaramız da 0555 721 25 67 nolu WhatsApp'tan bizlere ulaşabilirsiniz. Bizleri izlediğiniz için hepinize şimdiden çok teşekkür ediyorum. İnşallah bu dairede sizlerden birine nasip olur diyorum. Hepinize şimdiden iyi seyirler diliyorum.